Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Siz değerli izleyenlerim, sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa onun niyetine olsun. Siz değerli izleyenlerim, 10 Şubat akşamından hepinize selam olsun. Videonun da yorum kısmına ismini bırakan izleyenlerim, gıyabınızda istediğiniz duaları, niyetleri yapmış bulunduğumu belirtmek isterim. Siz değerli izleyenlerim, İzmir'de hava yağış sürecinde olduğu için bol bol Kevser Suresi okuyorum arkadaşlar. Kevser Suresinin hikmetini araştırabilirsiniz. Sizlerin gıyabında okuyarak da hediye ettim. Sizlerin karşısına bu fal geldiyse dilerim uyanları alın, uymayanları da lütfen iptal edin. Tabii ki kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak, bir de teşekkür et tuşundan destek olmak istiyorsanız siz değerli izleyenlerim, teşekkür et tuşundan da destek olursanız buradaki yardımınız tamamen bana ulaşıyor arkadaşlar. Emeğime saygı duyan herkese, aramıza yeni katılan arkadaşlarıma da teşekkürlerimi iletiyorum. Siz değerli izleyenlerim ve bununla bağlantılı olarak siz değerli izleyenlerim, gönlünüzden, aklınızdaki geçirdiğiniz enerjileriniz çoğalsın inşallah. Her zaman belirtiyorum arkadaşlar. Sizlerin gönlündeki enerjiyle, yüreğindeki enerjiyle bana yansıyanları yorum yapıyorum. Hadi bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor? Bir konuyla alakalı bir sıkıntınız var ve bu sıkıntılarla beraberlikte konuşamadım. Bir adalet bekliyorsunuz. Hangi konuda adalet bekliyorsanız, hangi konuda böyle gönlünüzden geçirdiğiniz, niyet edip el açtığınız, dua ettiğiniz durumlarda siz değerli izleyenlerim, sizde bir tıkanıklık var. Bu bir kesin. Normalde çok hızlı konuşurum ama hakkınız yenmiş, bir mahkemeniz varsa istediğiniz gibi sonuçlanmamış. Bu mahkemede siz değerli izleyenlerim, karşınızdaki kişi biraz böyle çirkefleşmiş, adaletsiz davranmış olarak gözüküyor. İstediğiniz gibi sonuçlanmamış, hakkınız yenmiş, gözyaşları akıtmışsınız, ah etmişsiniz. O kadar çok çaba, emek, sevgi karşı tarafınızdaki kimse her şeyini böyle bir sıfırlamış olarak gözüküyor. Boşanma olabilir, hak, hukuk, miras, nafaka ama böyle bir sıkıntı var. Adaletsiz bir durum var. Sizi böyle hiçe sayan bir kısım var. Tamamen sizi strese sokmuş. Şunu da belirtmek istiyorum ki evren bu enerjileri hissetmiş. Burada gözyaşı akıttığınız, sinir, stres, kaygı, endişe yaşadığınız, boşanmaysa, nafakaysa, mirassa, iş mahkemesi ise artık hangi burada konuyla alakalı adaletsizliğe uğradığın karşınızdaki kişiyle alakalı şunu da belirtmek istiyorum ki bir yandan kazandıklarını zannederken biliyorsunuz ki evrensel enerji devreye girdiği için burada onlar kazandığını düşünürken kaybetmeye başlayacak olduğunu ve buradan kazanan kişinin de sen olacağını sabırla beklediğinin sonucunda burada böyle bir adaleti de yaşayacaksın. Burada bir arkadaşlar 15 rakamı var. 15 gün olabilir, ayın 15'i olabilir. Bir bakın derim. Karşınızdaki kişiyle bağlantılı bir sıkıntı yaşandıysa, karşınızdaki kişi böyle bir şey imza attıysa yine bununla bağlantılı bir bakın derim. Özellikle siz değerli izleyenlerim, bir kişinin fazlasıyla böyle oturmuş bir gözyaşı yaptığını, isminde böyle bir N, A, R, H, O harfinde bir canınızı yakmış. Siz de bu kişiye karşı bir ah, böyle bir dua da etmiş olabilirsiniz. Bunun önünde bir 15 rakamı var. 15'ine bir bakın derim. Böyle bir duanızla alakalı bir gelişme var. Ve yıldıznamede bir anahtar durumu olabilir, bir yol durumu olabilir. Gecikmiş olan bir fırsat, haber ve özellikle ödeme ve bununla bağlantılı gelmeme de olabilir. Burada bir E, H, N ve K harfinde bir kişi buradaki durum gecikmeyle alakalı, fırsatla alakalı, ödemeyle alakalı engel olmuş bir erkek var. Ama nihayetinde önümüzdeki hafta içerisinde özellikle burada bu gelişmeler başlayacak olduğunu, ödeme gelecek, fırsat gelecek ve imkanlar önüne gelecek. Belki de iş arıyorsan, işle alakalı müracaatların varsa, sürekli olumsuzluk, ret yiyorsan ve burada fazlasıyla sorumluluk aldığın için bu omuzlarındaki yük ağırlaşmaya başlamış ve omuzlarında ağrılar da çoğalmış. İşte burada beklediklerinle alakalı kapılar açıkken bir anda kapanmış olduğunu ve buradaki tamamen bir bakın arkadaşlar. Burada bir sinsilik var, düşmanlık var, kötü bir göz enerjisi var ve ben var olanları belirtiyorum ve ben her zaman burada şunu belirtmek istiyorum ki hayalinizle oynayan var ve bir kapı açıldıysa ve pat diye kapanıyorsa, olacak işiniz bir anda olmuyorsa neden bir erteleme, neden bir sıkıntı yaşıyorsun? Ben bunları belirtiyorum ki bir şeyleri hissediyor ve bu mesajı size vermek durumundayım. Nazara denk gelmişsin ve bu nazar iliklerine kadar işlemiş.
Bir kadın nazarı diyor. Bir kadından dolayı sıkıntıya düşmüşsün. Ne yapabiliriz? Kalbine güvendiğiniz, yüreğine güvendiğiniz, enerjisine güvendiğiniz bir kişiyi okutun. Şifalanma yolları seçin ve bol bol ve en iyi kadillezine olan Nazar suresini okuyun arkadaşlar. Bilmiyorsanız bilmiyorum deyin. Ben de ona göre topluluk kısmında da bırakabilirim. Bunun günü zamanı yok ve bunu muhakkak yapın. Bu nazardan kaynaklı işiniz, aşınız, ekmeğiniz, rızkınız nazarda ve burada fırsatlarda, tekliflerde, resmi bir evrakta, resmi süreçlerinizde sıkıntıya düşmüş. Buradaki nazardan kaynaklı diyor. Peki netleşmeler olacak mı? Kendini okursan, korumaya alırsan, üzerindeki nazarın ağırlığı kalkarsa işlerin tıkır tıkır ilerlemeye başlayacak. Bir kasvet var hanenin içerisinde. Böyle haneye girdiğinde sıkılıyorsun, bunalıyorsun. Belki ikinci baharını yaşıyorsun, evlenmişsindir. Ama bir hane içerisinde sıkıntı hissettiriyor. Ve bu özellikle duygusallığı yoğun olarak yaşamanıza da sebep oluyor. Resmi bir yerde teklif, evrak ve resmiyete dayalı bir işiniz çözülecek diyor. Burada böyle bir 25'ine bakın. Şubat 25 olabilir, Mart olabilir, Mayıs olabilir. Ama yüzünü güldürecek bir gelişme olacak. Emeğiniz, hakkınız yenmiş ve burada mahkeme, dava, hak talebi konularında belki de siz değerli izleyenlerim adaletine güvendiniz ama böyle büyük bir adaletsizlik de yaşamış olabilirsiniz. Ve bu konuda yaşadığınız haksızlıklar sizi yormuş, sıkmış, bunaltmış da olabilir. Ama bu konuda şunu da belirtmek istiyorum ki işvereninizle, hakkınızla alakalı bir görüşme yapacaksınız. Ya da hakkınızı yiyen biri var. Bu içinizi kemiriyor, uykularınızı kaçırıyor. Bununla ilgili bir görüşmeniz var. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki bu kişiyle bu görüşme lütfen çekinmeyin ve kendinizden emin, özgüvenli olun. Kendinizi çok rahat ifade edin. Çünkü iletişimlerde haklıyken kendinizi haksız konuma düşürebilir diyor. Bu dönem artık adil bir kazanç teması çalışıyor. Yani kısa yollar ve özellikle şunu belirtmek istiyorum ki kısa yollar gidilecek, gelinecek, görüşmeler olunacak, anlaşmalar olunacak, tanışmalar olacak ve ismi de konulacak bir şey var burada. Bunu da belirtmek istiyorum. Hatta şunu da belirtmek istiyorum ki adı konulacak ama kısa yollara gidecek, geleceksiniz. İletişimler olacak. Biraz sıkılacak, biraz kafanız karışacak ama ismi konulacak. Özellikle burada iki kalp arasında duran bir kişi var.
Bu bir barışma, haber ve beklenilen bir konuşmayı simgeliyor bizlere. Bir taraf susmuş, bir taraf kırılmış ama artık söz hakkı dönüyor. Özellikle böyle bir 20 gibi hissediyorum ben ama ayın 20'sine bir bakın. Şubat, Mart olabilir. Bir iletişim enerjisi açık. Özellikle burada ex partner olabilir. Burada belki de kırıldığınız, bir anda böyle soğukluk yaşadığınız bir dostunuz, sevgiliniz de olabilir. Ama bir pişmanlık enerjisiyle dönüş sağlanılacak. Bu kez sınanacak olan sen olabilirsin. Kafan karışabilir. İki kişi arasında da kalabilirsin. Acaba doğru mu? Acaba şimdikini mi tercih etsem? Böyle mi yapsam, böyle bir bocalayacak olduğunu da gösteriyor. Yeni bir ilişki belki de niyetinizde varsa şunu da belirtmek istiyorum ki bu kişi geldi. Evet, yüzleştiniz, sen bir bocalamaya girdin ama ex partnerin de huyunu suyunu biliyorsun. Egosunu biliyorsun, kibrini biliyorsun, aile yapısını biliyorsun. Bunları analiz edeceksin ve bunlara göre bir karar vereceksin. Hani böyle çok sevdiğin bir kişi var ve bu sana karşı seni çok zorlamış ve adalet dengesini yani böyle bir yeni bir ilişkiye niyet ettiysen, yeni biri de hayatında var ise mantıklı hareket edeceksin ve bu mantığınla da kazanacaksın. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki tamamen burada bir başarı var ve bu başarının yanında böyle bir enerji var. Bu bir resmi bir evrak, mahkeme, noter süreçleri, burada alım satım konuları da olabilir. Uzun süredir ertelenmiş bir hayali de mesajını verebilirken bizlere. Bir dava, bakın özellikle önünüzde bir dava duruyor ama bu dava meselesi her neyse yine belirtiyorum ki sonuçlanacak enerji çok net. Uzun süredir ertelediğin hayalin artık böyle bir ertelendi, artık olmuyor, umudun yok. Ben artık yoruldum, ben artık sıkıldım, hiçbir şey benim istediğim de gibi de ilerlemiyor. Fazlasıyla da sorumluluklarım var. Ben artık insan ve ben artık para düşünmek istemiyorum diyen bir kişiyle ayrıca enerji tuttuysa yine belirtiyorum. Neden bunlar erteleniyor? Üzerinizdeki nazarın alameti ve her zaman belirtiyorum arkadaşlar. Kişilere soğukluk, yabancılık, eklem, kas ağrıları, mide ağrıları, mide bulantıları, baş dönmeleri, nazar çok keskindir arkadaşlar. Büyüden de keskindir. Lütfen evinizde sirkeyle ve hatta banyolarınızda da bunu da çocuklarınıza da yapın. Çocuklarınızın da aklına, ticaretine, özel hayatlarına da bu nazar etki ediyor ve bunu belirtmek istiyorum.
Beklenilen, sabır edilen böyle lehine dönecek. Bunu belirteyim. Haklı olanın yüzü gülecek, haksız olan kendi yaptığı çukura düşecek. Size her türlü iftira atan elbet bir şekilde ilahi adalet döndürüp dolaştırıp sizin kapınıza getirecek. O ben ona muhtaç olmam, ben onun kapısına düşmem dese de ilahi adalet kimin haklı, kimin güçlü olduğunu biliyor. Kimin gözyaşı akıtını biliyor, kimin haksızlıkla savaştığını biliyor. Ve bu yüzden sizinle beraber Rabbim haklıdan yana olacak. Çok canınız yanmış, çok gözyaşı akıtmışsınız. Ama her sabrında bir ödülü var. Bunu da belirtmek isterim. Kendiniz böyle bir hayata küsmüş, kenara çekilmişsiniz ama siz sen bitti demeden bitmez. Bunu da ayrıca belirteyim. Ara ara böyle bir haber var. Bir de böyle E, M olabilir, T var. Ve bu harfler böyle bir ters dönmüş. Yani haberler gelecekken hep haberlerin önleri tıkanmış. Ama bu bahsettiğim M, N, T harflerinden haberleriniz de gelecek. Bugün enerjisini lütfen kabul edin. Ve ben burada hayal satmıyorum. Tamamen ne hissediyorsam onu yorumluyorum ki olacak. Hani böyle kesin olacak şey koşmuyorum. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Ve gerçekten dua enerjileriyle olduğunuz için zaten siz o zamanları bitireceksiniz. Artık toplama zamanı. Yani şans geliyor, fırsat geliyor, bereket geliyor. Siz umuda yolculuk yapacaksınız. Kafanızdan, kalbinizden tuttuğunuz dilek, hacet her neyse sizin yolunuzun tam ağzında sevgili izleyenim. Yani burada bir nasibi elde edeceksiniz. Bunu da net görüyorum. Sadece haberler bu negatiflikten dolayı ters dönmüş. Hep böyle sürekli ters dönmüş işin, aşkın, hanen, hayatın, her şeyin. Şimdi artık düze dönmeye başlayacak. Sen de böyle bir şaşıracaksın nasıl oldu? Hani derler ya tövbe estağfurullah dünyada böyle siz değerli izleyenler bugün de güzel güzelim ki bugün başım ağrımıyor, bugün para geldi gibi anlatabiliyor muyum? Belki burada şimdi çok hızlı konuşmamdan rahatsız oluyorlar. Çok uzun videolardan rahatsız oluyorlar. Ben burada bazı şeyleri sorduklarına istisnaden böyle aydınlata aydınlata ilerletiyorum ki böyle bazı unuttuğumuz noktalar olur. Hani böyle hafızamız bazen kötü nazardan, enerjiden durabilir. Bazen tabii ki her şey nazar, her şey sihir, her şey büyü değil. Belki vücudumuzda böyle bir eksiklik olabilir, şeker olabilir, kolesterol olabilir. Hani sizler kendinizle alakalı olan kısımları ertelediğiniz, hani burada bir aydınlatalım birbirimizi. Birçok kolektif olduğu için, bireysel olmadığı için, evet ben burada bunu yaşamıştım. Bu bana uyuyor olanları alın. Tek ricam sizden bu sevgili izleyenlerim.
Ama bu size kötü etki eden, negatif etki edenler tabii ki bu negatiflerin başlarına döneceğini sizlere kesinlikle bildirmek istiyorum. Siz ferahlık içerisinde, bolluk bereket içerisinde hanede kutlamalar yaparken, haneye yeni enerjiler katılırken, siz yollara çıkarken bunlar zaten eziyet görecek. Yani nasıl böyle başarı, nasıl böyle mutluluk, nasıl bunlar bir arada diye ve böyle bir yılan terse dönüp yıl kendini sokacak. Bu yılan başına gerçekten büyük bir husumet almış. Yılanınızda bir Ç, O, M harfi olduğunu görüyorum sevgili izleyenim. Hane ile alakalı son kez yorumlamak gerekirse hanenizde uğraşan 3 kişi var. Bu 3 kişinin enerjisi sizi yıldırmış, bezdirmiş olarak gözüküyor ve hane ile alakalı niyetinizde, dileğinizde şu an iki tane önünüzde sıkıntı var sevgili izleyenim. Ama bu sıkıntı hanede evladınızla alakalı. Hayır abla, ben evli değilim. Ben bekarım, kız kardeşim var, onunla olabilir mi? Psikolojik olarak şu an gergin ve sıkıntılı olduğunu görüyorum. Ve bu sıkıntıyı da kolaylıkla atlatacaksınız. Çok fazla üzerine gitmeyin. Biraz evham ve vesvese hastalığına yakalanmış. Vesvese hastalığı için ne okuyabiliriz? Nazar ayetlerini okuyabiliriz. Demin de belirttiğim gibi ve en yekadüllezine olan bir bardak suyun içerisine sirke zaten ve tuz da tek başına zaten bir sihir iptaldir. Bu zaten sünnettir. Burada ne yapabiliriz? Bir bardak suya 2 yemek kaşığı da olsa şayet elma sirkesi, 2 yemek kaşığı gül suyu, 1 çay kaşığı bir taş çay kaşığı da tuz ya da kaya tuzu, ona kaya nazar ayetlerine dikkat edin. Vesvese varsa nazarın gerçekten iliklerine kadar işleyip kalbinde, göğüs kafesinde, boğaz kısmında, ense kısmında çarpıntı yaptığını ve omuzlarının ortasında kramp girdiğini, ağrı girdiğini ve bunları yaşayan izleyenim bu nazarın enerjisi olduğunu, sende bir N, J, bir de K harfi olduğunu, soy isminde de olabileceğini ama bu şekilde okumalar bir defalık değil, tam 21 günlük yaptığında o vesvese hastalığı üzerinizden gidecek. Yani sen böyle bir yüksekten düşme, korku, bir şey olacak, bir şey başıma gelecek, sürekli düşüncelere girdiğini görüyorum. Ama bu da nazardan ve vesveseye kapılmışsın. Eğer bu sen değilsen de hanendeki kişi böyle bir şey yaşarsa bu da inşallah şifa olacak. Çünkü dualar zaten okuduğumuz dualar her zaman şifadır. Neye niyet edersek, ne istersek o bize şifadır. Ya Kuddüs, ya Fettah esması bol bol okuyun. Ya Rafi esmasını bol bol okuyun arkadaşlar. İnanın mucizeyi çekmek. Yap ve görün arkadaşlar. Siz değerli izleyenler sabah güneş doğmadan ezandan önce niyet ediyorsunuz ve sürekli sürekli Yatsıdan sonra da tesbihat olarak, yani tamamen adetleri size ait, 100, yani 300'ü de geçebilirsiniz, 400'ü de geçebilirsiniz. Bunalım, depresyon, burada kısmet kapalı, şeytan vesvese, şeytani oyunlar, üzerinizdeki büyüler, negatif enerjilere, her şeye birebirdir. Yeter ki deneyin ama 3 gün değil, sadece 21 gün. En kötüsü burada böyle bir 41 gün ama sonra böyle bir karnınızdan, kalbinizden, zihninize geçmesi 21 gün ve 41 gündür. Sonra başlarsınız sonuç almaya ki bana sordukları için yorumlarda görüyorum arkadaşlar. Sakın sıkılmayın. Bunda da vardır bir vesile. Her şerde vardır bir hayır. Rabbimin de hayır kapısı sınırsızdır. Hayrı da bilen Rabbimdir. Biz hayırlı kapısından istiyoruz. Bereketli kapısından istiyoruz. Beni buraya kadar dinleyen, bana buraya kadar eşlik eden hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Ama bugün beni kim izliyorsa ya da bu videoyu kim izliyorsa üzerinde büyük bir enerji yüklemesi olduğunu bilsin. Çünkü hep böyle konuşurken bir tıkanıklık yaşadım. Aslında böyle niyetim bugün böyle bu videoda bir 40 dakikaya geçmekti ama sanki böyle koştum da nefesim tıkandı gibi. Şimdi <laughs> yazarsınız doğru nefes alamamayla bağlantılı. Aslında ben doğru nefes alamama, kendini ifade edememe, etmede, yani bu tür şeylerde ufak ufak böyle eğitimlerim var. Eğitim almışlığım da var. Bu yüzden bana bunlarla gelmeyin. Ve ben inanıyorum ki yani ben aslında bu tavrımın, duruşumun arkasında her seferinde duruyorum. 8-9 yıldan beri bu mecradayım. Benim gibi bu bakım işlemlerini gerçekleştiren, enerji işlemlerini gerçekleştiren kim varsa hiçbirinin diksiyonu benim kadar doğru değildir. Ya mahalle ağzıyla konuşur ya böyle daha bir telaffuzu basit kelimeleri kullanabilir. Ben karşımdaki kişileri önemsiyorum ve bu yüzden elimden geldiğince güzel Türkçemizi güzel bir şekilde, anlaşılır bir şekilde ifade etmeye çalışıyorum. Nacizane sürçülisan da ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sabırsızlıkla özellikle. Sağlıkla kalın arkadaşlar.